Merhabalar, hoş geldiniz. Güzel bir falda yeniden birlikteyiz. Harika bir kum falı bakacağız yine. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Kum falımızın enerjisini nasıl kodluyoruz, neler var hemen söyleyelim. Evet, yakın geleceğimizde bizi neler bekliyor? Kumun enerjisinden destek alacağım. Evet. Kum bana bunları söyleyecek. Kuma yüklediğimiz bir kozmik enerji ve bilinç düzeyinde de almak istediğimiz yanıtlar var. O yüzden de kumun hizmet ettiği nokta bizim düşüncelerimizin frekansıyla yaşayacaklarımızın arasındaki bağlantıya dair. Buradan tamamen kolektif mesajlar veriyor. Evet, bir sarmal şeklinde hayatınızın alanında tamamen sizi durduran çok büyük bir ikilem var. Ama bu ikilem hep sizin hayatınızın neredeyse odak noktası. Karar vermek istediğiniz anda sizi zorlayan, sizi adeta göz önünde tutup bütün beklentilerinize aitmiş gibi davranıp ama zorlukları da beraberinde getiren iki kişi var. Bu iki kişiye ait kendiniz şu anda bazı kararları hemen almış, vermiş, uygulamış olabilirsiniz. Fakat öyle kolay sanıldığı gibi kolay pes edip gidecek ya da bitirecek bir karakter değil. Bir yol açılsın diye bekliyorsunuz. Bu yol açılsa hayatınızdaki birçok beklentiniz aynı anda gerçekleşecek. Fakat bu yolu bilerek kapalı tutan insanlar var. Bu yol sizin gelişiminizde, dönüşümünüzde, ilerlemenizde o kadar önemli ki bilerek bunu bir yol haritası haline getireceğiniz, gelişeceğiniz bilindiği için burada köstek olunuyor. Eli maşalı, eli sopalı birisi var. Hayatınızın merkezinde eleştiren, sizi yıpratan bir kişi olmuş. Yaklaşık 4 ay ya da 4 yıl içerisinde birçok kez tepetaklak olmuşsunuz. Bu insanın ne istediği, ne yapmak istediği asla belli değil diye düşünebilirsiniz. Fakat tamamen sizi saplantı ve zaaf haline getirmiş durumda. Bu kişinin enerjisini ben hiç olumlu görmedim. Bir kişiyle sohbet ediyorsunuz, kendinizi anlatıyorsunuz. Ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, bunu yapmıştım, bu kadar güzel. Ama öyle bir şey geçiyor ki hani İzadin haset diyor ya, hasetler, hasetlik çıkartan insanlara karşı da lütfen çok ama çok dikkatli olun. Parasal kaynaklarınızla ilgili bir yerde bir şey bekletiyorsunuz. Beklettiğinizi tamamlayın. Tamamladıktan sonra alver dengeniz ondan sonra oluşacakmış.
Bir kişiye bakmışsınız, beslemişsiniz, ilgilenmişsiniz ya da o kişiye çok destek olmuşsunuz. Fakat zamanı geldiğinde bu kişinin bu yaptıklarınıza değmediğini düşünüyor olabilirsiniz ya da iyi tarafından bakmaya çalışıyorsunuz. Yine de buradaki bir kaos ortamı, yine de burada sürekli başa saran sarmal olaylar, benzer problemler sürekli hayatınızın merkezine, odak tarafına gelmiş. Yine de özellikle birkaç kişiyle görüşme veya duygusal anlamda bir takım gelişmeler oluyor ama o gelişmelerin arkasında siz bu duygularınızı beslediğiniz andan itibaren bir konuda farklı bir yansıtılma durumu söz konusu olmuş. Bunu göreceksiniz. Evet, Paris'in P'si, Yonca'nın Y'si, Mert'in M'si, Hatay'ın H'si, evet, İlmeğin İ'si, Trabzon'un T'si. Bu harflerle ilgili olan kişilerle ilgili iletişim, sohbet konuları ile ilgili bir mektup, bir görüşme, bir yazışma ya da bir iletişim koşulu ortada olacak, haklılığınız, haksızlığınız konuşulacak diyebilirim. Evet, sizi görmezden gelen birisi var. Ne yaparsanız yapın böyle görmezden gelip kendisine dönmüş, sanki siz hiç onun hayatında olmamışsınız gibi davranan birisi bu. Bu görmezden geldiği koşullarda onun sizden sakladığı bir sahtekarlık, bir problem söz konusu olabilir. Şu anda böyle bir aksiyon alıyor çünkü enerji. Haneniz içinden tam böyle her şey dengeye oturdu derken bir anda bir şey oluyor. Sizin bütün enerjinizi alıp adeta çalıyor. Ve bu enerjinizi yükseltip tamam benim için her şey yolunda çok güzel dediğiniz bir anda tam tersi bakış açınızda sizi üzen, yıpratan bazı insanlar tekrar hayatınızda toplanmaya başlıyor. Dikkat edin ne kadar onlara fırsat vermek istediğiniz, ne kadar onları hayatınızda tutmak istediğinizle ilgili bu fırsatlar negatif fırsat yerine pozitif fırsata dönüşebilecek. Ağlamışsınız, ağlamışsınız. Nasıl böyle içiniz kabarmış?
O camlardan bakıp temiz temiz oksijenler almak istiyorsunuz. Böyle içiniz açılsın, gerçekten de umutsuzluklar bitsin istiyorsunuz. Tutunmak istediğiniz küçücük bir umut, küçücük bir dilek. Bu dileğin önüne geçmiş bir takım insanlar var. Herkese destek de olmak istiyorsunuz ama aynı desteği maalesef ki göremiyorsunuz. Bir farkındalık oluşturmak ve bazı sorunları görüp artık bunlarla ilgili olumsuzlukları asıl sizin kabul etmeniz gerekecek. Bazı insanların hiç değişmez olduğunu görebilirsiniz. Böyle satılacak diyorsunuz, oldu diyorsunuz dediğiniz anda adeta önünüzden o kağıtlarımı çekiyorlar, o paraları getirmemek için bir şeyler mi yapıyorlar? Tam böyle bir önümdeki sorunlar bitti derken bir yeni sorun sürecine daha getiriliyorsunuz ama fark ettiğiniz bir şey var ki uzun zamandır bu sorunları tamamen kendiniz aslında oluşturmak istememişsiniz. Size anlatılan, size yapılanlar o kadar farklı ki birçok süredir o insanları artık karşınızda görmek istemiyorsunuz. Yöntemler deniyorsunuz ama bir şeyler dönüp dolaşıp sizi tekrardan bu enerjinin içerisine çekiyor sanki. Evet. Bir şeyi kaybettiniz elinizden ama o geri geliyor ama gelse dahi siz de böyle bir gönülsüzsünüz. Ne düzeltmek istiyorsunuz, ne toparlamak istiyorsunuz. Böyle iki arada bir derede kalmışsınız, kafanız karışık, aklınız karışık. Bu insanla ilgili ya da bu sorunun kaynağıyla ilgili bazı bilgiler söz konusu olacak. Fakat kendiniz de göreceksiniz ki bir süredir ne yapsanız etseniz, ağzınızda kuş tutsanız da yaranamadığınız insanları görüp aynı anda bu insanlara karşı çok farklı bir teknik geliştirebilirsiniz. Yani ya bunlardan belki ders almalarını isteyeceksiniz ya da bir ders verici tarafta siz olabilirsiniz. İki arkadaşınız var. Birisinde inanılmaz negatif enerji var. Ya da iki sevdiğiniz kişiden birisi inanılmaz negatif. Onunla ilgili fark ediyor olabilirsiniz. Böyle bütün bir şeyler üst üste gelip böyle tersliklerin üstünde adeta. Sizin bütün zorluklarınızın arkasında o yok ama sizde de benzer negatif bazı koşullar var ki böyle problemli kişileri kendinize hop bir mıknatıs gibi çekmiş olabilirsiniz. Bu yüzden de bu size negatif mıknatıslık yapmış kişilerin enerjisinde aslında görüyorum ki bir kötü niyete dair değil ama iyi niyetlerinde şu anda çokça sorguladığınız bir dönem olduğu için bu değişmek, bu toparlanmakla ilgili konunuzda maalesef ki şu anda açıklıklar var. Şu anda kapanmaz konular, problemler var ama önünüzde en azından görmeyi çabalamadığınız ama hemen burnunuzun dibinde olan bir problem şu anda işaretler, sinyaller verecek size.
Evet. Burada küçük başvurular, küçük para kaynakları, küçük küçük elinize geçmesini beklediğiniz parasal alanlarla ilgili bir takım destekler almak isteyebilirsiniz. Bir takım beklentilerinizle ilgili oluşmasını beklediğiniz yeni yeni hamleler, koşullar oluşabilir. Fakat gözünüzdeki o isteklerinizin altında çok uzun zamandır fark edemediğiniz bir şey var ki siz ne kadar çok çaba gösterseniz de arkasında başka bir şeye dönüşüyor. Artık bu durumun üstesinden gelmek için önemli bir gayret, bir atak daha yapmalısınız. Evet, şöyle alayım, biraz daha rahat gözüksün istiyorum. Evet, sanırım şimdi daha iyi olacak. Evet. Evet, şimdi daha iyi olabilir miyiz? Bakalım. Evet, burada yarı yolda bırakmış bir kişiden bahsettik az önce. O yarı yolda kalışın içinde göz boyayan birisi var. Ama nasıl bir göz boyaması? Yani arkadaş, sevgili, belki çevrenizden bir kişi bu. Fakat siz kabul etmedikçe bir şeyleri ya da görmezden geldikçe bu insan bütün menfaatleri uğruna sizi adeta kullanıyor. Adeta. Ve bu insanın bu kullandığı davranışlarını gördükçe siz içinizdeki feda etme, yeniden yapma, yeniden düzeltme, bir şey olmaz demek, üzülmek, yeniden düzeltme çabasında oldukça bu insanın o kadar arkasındaki çevirdiği işler var ki onları gördükçe adeta şaşkınlık içerisinde kalabilirsiniz. Bir takım korkularınız var. Bunları da kendinize çekmişsiniz. Daha pozitif düşünün ki her şey daha güzel olsun ama özellikle gözünüze sokularak yapılmış olan bir sorun var. O sorunu siz daha yeni atlatmışken o insan bir daha tekrar karşınızdaymış. Ve şu anda bu insanla ilgili vereceğiniz bir mücadele, bir konu gündem oluşturacak size. Özellikle bu hafta, bu bir hafta içerisinde çok ağır gelen size ağırlığı kalmış olan konularınızı of, atlayan kameralarım da var <laughs> benim, harika. Tamam, bundan daha iyi nasıl olur? Bu insanı da fark etmeye yönelik bir takım istikrar kazanmanız gereken iki yolunuz açılacak.
Bir tanesini kendiniz yapmayı düşünebilirsiniz. Hani o böyle olmaz, bu öyle bir insan değildir dediğiniz bir konuda mecburen farkındalığınızı kesinlikle kazanacaksınız. Zaten şartlar sizi o durup dinlenme sürecine götürüyor. Diyor ki dinlen, toparlan, geride dur bak, bak bu yaşadıkların içinde bir sır var, bir işaret var. Bunu fark et. Ve sen gecikmeler yaşıyorsun. Çünkü bu gecikmelerin altında hayatının tamamen seni sıkan, üzerindeki o ağırlıkları, o felaketleri, o sıkıntı getirmiş olan bütün seni durduran gelişmelerinde aslında evrenin sana verdiği birkaç mesaj var. Evreni yaratan yaratıcının sana getirmiş olduğu sorunları da yarattın diyor ama daha güzellerini yaratabilecek bir enerjiyle diyor karşılaşabilirsin. Evet, bir kötü enerji ya da bir kötü enerjinin olduğu bir durum var ki sürekli siz bunu fark ediyorsunuz ama kendinize kondurmak istemiyorsunuz. Bir şeylerin sebebi var. Durup dururken bitmiş, sonlanmış, durup dururken elinizden kaçmış gitmiş, duraksadığınız bir takım konular var. Bunlara baktığınızda da diyorsunuz ki uzun zamandır ben bu kadar duraksama yaşadıysam ve ileri giderken bir anda beni geri çektiyse hayat, işte burada farkına varmanız gereken de bu olacak. Ama üzerinizden böyle sanki hani derler ya, ölü toprağa gitmiş gibi çok da keyifli ondan sonra hayatınızı kendinizin yönettiğiniz bir sürece geçeceksiniz. Yine kumun enerjisinde var ki bu aralar çok yakın çevrenizde değil de uzaktan olan çevrenizden, geriye dönük kişilerinizden, eski insanlarınızdan yana iletişimler, haberler gelebilir. Görüşmediğiniz ya da zamanı bıraktığınız bazı konularla ilgili hareketlenmeleriniz olabilir. Yine bir konuda çok kızdığınız, hayatınızda tutmadığınız bir insanın bir takım sorunlarını duyabilirsiniz, üzülebilirsiniz, altındaki yatan başka nedenleri görüp bu konuda zamanı bırakabilirsiniz. Çevrenizden, ailenizden birilerinde bir ayrılık meselesi konuşulabilir. Yakında böyle bir konuda varsa problemler, kalbin yarısı çünkü eksiklerle çıkıyor. İşte buradaki konularla ilgili bir sonlanış durumunuz, gerçek bir mücadele süreciniz başlayabilir. Evet, bir kişi size bir söz vermiş, vazgeçmiş ama buraya gelmiş, sığınmış. Onun arkasında bu sözlerini tutmamasına neden olan birileri var. Birilerinin arkasına sığınıp, birilerinin arkasından böyle işler çevirip bir takım mantıklar güdüyor. Ve bu yüzden de bu insana karşı oldukça sert bir dille konuşmak zorunda kalacaksınız. Fakat daha sonrasında o kişinin hiç ummadığınız bir kişiyle ilgisi, bağlantısı çıkabilir.
Yani çok şaşırtıcı da olaylar söz konusu olacak. Bir de çok uzun zamandır görüşmediğiniz bir topluluk. Oradan size bir fırsat doğacak. Hani para bekleyene para olur, işse iş, arkadaşsa arkadaş ama böyle gözünüzden hayal edebildiğiniz kadar belki de hani sahip olacaklarınız var ama hayallerinizin ötesinde de aslında çok güzel de şanslar, fırsatlar çıkabilirmiş ama dediğim gibi yaklaşık 1,5 yılın içerisinde bir takım farklı enerjiler içerisinde karışmış olabilirsiniz. Farklı enerjisi olan kişilerin enerjisini taşıyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili de gelin size özel bakımınızda bakalım sizin aksiyon alamamanıza neden olan neler var. İster kum falı ile gelin, ister enerji falı ile tarayalım bakalım blokajınız nedir? Hangi alan üzerinde neler yapılabilir, nasıl çözümlenir, hayatınızda neler oluyor, mutlaka ya kum falınıza ya enerji falınıza bakmak isterim. Tarotu da yanı sıra açıyor olacağım ekstra olarak detaylarınızda. Bana biliyorsunuz ki zeynep198100@gmail.com adresinden ulaşabilirsiniz. Sizin hayatınızın spesifiklerinizde neler oluşacak merak ediyorsanız daha detaylı bir bakım için ilk fırsatta görüşmek isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum Alver Dengesinde abonelikleriniz için, abone olarak izlediğiniz ve beğeniler yaptığınız için elleriniz dert görmesin diyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Dileklerinizin hızla, Hızır'ın hızıyla, kuşların kanadıyla hayatınızda gerçekleşmesine, an itibariyle mutluluk getirecek şekilde şekillenmesine niyet ediyorum ve öyle de oldu, öyle de oldu. Çok teşekkür ediyorum güzel enerjileriniz için. Hoşça kalın.